اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم عليه في العالمين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عليه عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم عدد ما صلي عليه وعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم عليه عدد الأشجار.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, değerli Lalegül TV izleyicileri ve dinleyicileri, Sultan Derneğimizin hazırlamış olduğu Ümmet için Yaşama programına hoş geldiniz. Talha Barım Hoca Efendi ile beraberiz. Sultan Derneğimizin faaliyetlerini ve hizmetlerini sizinle paylaşmaya çalışacağız. Allahu Teala şimdiden yapacağımız programımızı dergâh İzzetine ahsen-i kabulle kabul eylesin inşallah.
Amin.
Kıymetli hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim hocam. Hoş bulduk.
Allah razı olsun. Değerli hocam, özellikle İstanbul'da Anadolu yakasında çok ciddi bir çalışma içerisindesiniz.
Elhamdülillah.
Bölge bölge olarak tabii siz şimdi anlatacaksınız, aktaracaksınız inşallah ama
Evet. Evet hocam.
şu an merak ettiğimiz şeyler, hizmetler devam ediyor. Bu hizmetleri nasıl yaptığınızı bizi dinleyen kardeşlerimizle paylaşırsanız çok mutlu olacağız.
Allah razı olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli hocam, elhamdülillah Sultan Derneği olarak Anadolu yakasında hem medrese, Kur'an-ı Kerim hıfzının yapıldığı medreselerimiz, hem Kur'an-ı Kerim'in hıfzından sonra onun anlaşılması üzere açılan Arapça medresemiz, Arapça medresesinden sonra ise belirli alanlarda özellikle fıkıh ve tefsir alanında ihtisas sahibi olacak kardeşlerimiz için açtığımız medresemizle beraber bunun yanında bir de mescitlerimiz var.
Evet.
Mahalle mescitlerimiz var. Oralarda da daha medrese gibi ciddi bir çalışma olmasa da, yani düzenli ve yatılı bir çalışma olmasa da akşam dersleriyle, okul sonrası talebelerin eğitimiyle, bir de gündüzleri hanım kardeşlerimizin eğitimiyle beraber buralarda da bir çalışma yapılıyor. Yani 7'den 70'e Her isteğe, ihtiyaca karşılık bir imkan hazırlanmaya çalışılıyor.
Evet.
Bir mekan oluşturulmaya çalışılıyor. Gündüzleri çalışan ama akşamları müsait olan kardeşlerimiz için mahalle mescitlerimiz, gündüzleri evinde boş olan hanım kardeşlerimiz için mahalle mescitlerimiz, okula gidip okuldan sonra gelecek çocuklarımız için mahalle mescitlerimiz hizmet veriyor. Bunun yanında yok ben bu işi ciddi öğreneceğim, ben Kur'an-ı Kerim'i baştan sona öğrenip ezberleyeceğim diyen yavrularımıza da hafızlık medreselerimizde. Bunu bitirdikten sonra ben okuduğum Kur'an'ı anlamak istiyorum. Öğrendiklerimi, yani ezberlediklerimi manası nedir? Allah burada ne buyuruyor, ne emrediyor diyen bu işte meraklı olan kardeşlerimizi de Arapça medresemizde misafir ediyor. Orada eğitimlerini sağlıyoruz. Orada Arapçayı bitirdikten sonra, yani Arapça diyorum, yani Arapça dili, sarf nahiv dediğimiz gramer eğitimi, kuralların, kaidelerin olduğu o dersleri aldıktan sonra bunun yanında işte şer'i ilimler dediğimiz işte tefsirdir, hadistir, akaiddir, fıkıhtır.
Gramer, fıkıhtır, ilmihal.
Bunlardan da bir nebze belirli bir ölçüde öğrendikten sonra bu defa istekli, arzulu, gayretli kardeşlerimizden ihtisas medreselerini alıyoruz. Orada da belirli bir müfredat takip edildikten sonra o konuda mütehassis oluyorlar. Yani medrese müfredatını bitirdikten sonra mesela 3 yıllık tefsir ihtisasımız var. Orada kardeşimiz geliyor, 3 yıl boyunca Kur'an-ı Kerim'in inceliklerini, ulemanın, müfessirlerin ne söylediklerini kitaptan satır satır okuyarak, tahkik ederek, ehil hocalardan dinleyerek o işte ihtisas sahibi oluyor. Bu konuda, eğitim konusunda 7'den 70'e Sultander'in bir hizmeti var.
Evet.
Sadece içine kapalı, kapanık bir yapımız yok. Dışarıya açık da bir yapımız var. Mescitlerimizde umumi sohbetlerimizle beraber hocam, derslere gelemeyen, bir şekilde yani mazeret bildiren haftalık sohbetlerimizle onlara ne duyurabiliriz? Neyi anlatabiliriz? Nasıl bir şuur aşılayabiliriz? Kur'an'dan ve sünnetten neyi nakledebiliriz? Nasıl bir köprü olabiliriz? Gayreti içerisinde bu mescitlerimizde gerek merkez binamızda olsun, gerek Sultanbeyli Merkez Hasanpaşa'daki yerimizde olsun ve gerek mahalle mescitlerimizde, Üsküdar Ünalan'daki medresemizde, Maltepe Zümrütevler'deki medresemizde ve o civardaki mescitlerimizde bu emri bil maruf, nehyanil münker, tebliğ, davet çalışmaları, sohbet çalışmaları devam ediyor. Tabii Sultan Derneği'nin bunun dışında başka da hizmetleri var hocam.
Maşallah.
Bu programlarda, bu televizyon karşısındaki kardeşlerimiz bilirler.
Evet, evet.
Yani yurt dışı faaliyetlerimiz var. Yurt dışında medrese faaliyetimiz var. Aşevi faaliyetimiz var. Sağlık ocağı, büyük bir külliye faaliyetimiz var.
Kuyudur, Kurban Bayramında olsun ve senenin tamamında olsun.
Evet.
O mazlum coğrafyadaki kardeşlerimize bir parça et ulaştırmak için orada kurban faaliyetimiz var.
Elhamdülillah hocam, zaten şimdi programımızın ismi Ümmet için Yaşamak olunca, çünkü gerçekten hani bunu canı gönülden söyleyebiliyoruz.
Yardım. Evet, evet hocam.
Biz çok şeffaf hizmetler yapıyoruz. Yani bizim yapmış olduğumuz hizmetlerimizi genelde bizi seyreden ve bizi bilen kardeşlerimiz takdirle karşılayacaktır.
Elhamdülillah.
Gerçekten varlıklı olan insanlar ile fakir olan kimseler arasında bir, yani nasıl söyleyeyim, ortada bir ulaştıran kişiyiz biz.
Evet, köprü oluyoruz.
Köprü. Onun için bizim Sultan Derneğimizin bu faaliyetleri, bu hizmetleri gerçekten ümmet için.
Sadece eğitim değil, dediğiniz gibi hocam, ümmetin yaralı olan, muzdarip olunan noktalarına ulaşmaya çalışıyoruz.
Sadece eğitim değil, aşevimiz yani hakeza.
İşte Afrika'ya ulaşmaya çalışıyoruz. Nasip olursa mesela önümüzde bir Afganistan programımız var. Afganistan'a gidip orada bir medrese, orada şu anda kurulu bir medrese var. Onun ihtiyaçları hususunda bir yerinde göreceğiz, bakacağız. İhtiyaçlar nedir? Sadece Afrika'da değil, Suriye bölgesinde. Geçen yıl işte Suriye Resulayn bölgesindeydik. Orada yardım çalışmalarımız oldu, medrese açılışımız oldu. Oradaki yavrucaklara bir şeyler elimizden geldiği kadar bir şeyler götürüp oradaki eğitimi destekledik, hocalara yardım ettik. Orada bir yine hizmetlerimiz devam ediyor.
Evet. Hakeza ümmetin kanayan yarası Gazze'de bizim o Kudüs'te çok ciddi çalışmalarımız var.
Gazze zaten şu anda dediğiniz gibi hocam ilk zamandan beri orada da çalışmalar devam ediyor. Geçen yıl biliyorsunuz Maraş bölgesinde deprem olmuştu. O 6 Şubat'tan Ramazan bayramına kadar, bayram sabahına kadar orada aşevimizde günlük 3000 kişilik sıcak yemeklerimiz, 3 çeşit yemeğimiz çıktı. Elhamdülillah orada sadece yemek de değil, nakdi yardımlar, erzak yardımları, kılık kıyafet yardımları gibi birçok yardımlarda da bulunuldu.
Evet.
Yani Sultan Derneği ümmet için yaşamak düsturu altında gerçekten bunu doldurmaya çalışıyor. Yani bu sloganın altını doldurmaya çalışıyor. Biz bu işin ne tarafındayız? Yani acizane Allah bizlere nasip etti. Bu işlerde bir parça olabilmeyi, bir hizmetinde bulunabilmeyi nasip etti. Rabbim kabul buyursun cümlemizin amelini.
Amin.
Biz de bu işin işte mescitlerin sorumluluğu, Maltepe ve Ünalan medreselerinin sorumluluğu gibi vazifelerimiz var. Medresede talebe yetiştirmek, işte dernekte cemaatimizle beraber onlara emri bil maruf nehyanil münker konusunda bir şeyler katmaya çalışmak. Bu tür vazifelerimiz var. Allah Celle Celaluhu bu mescitlerin, medreselerin sayısını arttırsın.
Amin.
Tabi bu işler hocam Sultander kendi başına yapamıyor bu işi. Bu işin tamamen müsebbibi başta Mevla Teala Hazretleri muvaffak ediyor ama zahiri sebeplerde halkımızın teveccühüyle oluyor bu işler.
Tabii. Destekçilerimiz oluyor. Allah razı olsun.
Yani insanlar görüyorlar, dediğiniz gibi şeffaf hizmeti görünce ya ben bu hizmete ben de ortak olmalıyım diyorlar. Ben ne yapabilirim diyorlar. Gerek bazısı talebe veriyor, evladını veriyor. Diyor ki ben talebe vereceğim, hoca yetiştireceğim, sizin gibi işte o da hizmet etsin. Ama bazısı diyor ki benim verecek talebem yok ama ben de o zaman talebe yetiştiririm diyor. O da bir talebenin masrafını yükleniyor. Masraflarını karşılıyor, medreseye destek oluyor. Bir başkası başka bir şekilde yeri varsa yerini diyor ki burayı benim bir dükkanım var, bir yerim var, dairem var, burayı medrese yapın. Burada ilim okunsun, Kur'an okunsun, ümmete faydalı gençler yetişsin diyor. O da öyle hizmet ediyor.
Evet.
Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki kün alimen ev mutaallimen ev muhibben ev mustemi'an ve la tekun hamise. Beşincisi olma dedi, fetehlik, helak olursun.
Olma.
Ya okuyan ol, ya okutan ol, ya seven ol, ya da bunları
Yardım eden ol.
ya dinleyen ol, bu ilmi otur, dinle, öğren, ya da bunları seven ol, yani yardım eden ol. Ama sakın beşincisi olma, beşinci olursan helak olursun buyurdu. Biz bunu anlatınca karşılık buluyor hocam.
Tabii.
Yani bu gerek işte sosyal medyadan, görsel yayından, televizyonlardan veya işte mescitlerimizdeki sohbetlerden bunları duyurunca insanlar da diyorlar ki ben niye beşincisi olayım? Resulullah o ki buyurmuş bu dördün içerisinde ol. Ya okuyacağım, ya okutacağım, ya dinleyeceğim, ya da bunları sevip destekleyeceğim. Bize diyoruz ki yaşın kaç olursa olsun okuyacaksın.
İlmin sonu yok. Minel mehdi ilel lahd.
Okumaktan kurtuluş yok.
Beşikten mezara kadar ilim tahsili.
Evet, okumaktan Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirru'da yaş kaç yaşında olursanız olun, ömrünüzden 3 nefes de kalsa size derim ki okuyun, okuyun, okuyun. Biz diyoruz ki okumaktan kurtuluşumuz yok, okuyacağız. Bu cehaletin semerini üzerimizden atacağız. Ama okuyoruz, imkanımız da var, o zaman destekleyeceğiz, yardım edeceğiz. Medreselere, mescitlere, ilim yuvalarına destek olacağız. Buraların ayakta kalmasına, ışıklarının yanmasına sebep olacağız ki buralar ayakta dursun. Buradaki hoca efendiler, talebeler gelsin, derslerini güzel bir nezih ortamda öğrensinler, sevsinler. İnsanları bir şekilde burada tutmanın yollarına bakmalıyız diyoruz. Elhamdülillah bu konuda hocam insanlar teveccüh ediyorlar. Ne yapabiliriz diyorlar, soruyorlar.
Elhamdülillah.
Biz de diyoruz ki yani varsa bölgenizde mesela bir uygun bir yer, dükkan, mescit yapılabilecek de böyle akşam derslerinin, gündüz derslerinin yapılabileceği bir yer var. O civarda da böyle bir yer yok. Bir eksiklik var. Mahallenin çocukları sokakta top oynuyorlar ama bir gidecek bir yerleri yok. Onlarla ilgilenecek, onlara Kur'an-ı Kerim'i öğretecek, abdest almayı öğretecek, gusül almayı öğretecek, imanın şartlarını öğretecek. Yani böyle gençler şu an sokaklar maalesef hocam yani İman, kelime-i şehadeti soruyor. Mikrofonu tutuyorlar. Diyor ki kelime-i şehadeti söyler misin? Bilmiyorum diyor. Sabah namazı kaç rekat diyor. Beni ne ilgilendirir diyor. Böyle bir zamandayız.
Ya maalesef, maalesef.
Garip bir zamandayız. Çok zor bir zamandayız. Biz ne yapacağız peki? Bu neslimizi kurtarmak için medreselerin sayısını arttırmak zorundayız. Efendi Hazretlerimiz kesin.
Bilinçli olan insanların sayısı artması lazım.
Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirru buyurdular ki her mahalleye bir kız bir erkek medresesi açılacak. Böyle bir hedefiniz olacak. Hedefimiz de nedir? Aynen üstadın söylediği gibi her mahalleye bir kız bir erkek medresesi açma hedefimiz var. Sultan Derneği'nin böyle bir hedefi var. Bu konuda da buradan da sizlerin de aracılığınızla hocam bunu bizi dinleyenlere, izleyenlere duyuralım.
Evet.
Varsa Anadolu yakasında özellikle. Hocam şurada bir yer var, böyle bir mekan var, müsait bir yer var.
Müsait bir yer, evet.
Cemaat de var, insanlar da bir şekilde toplanır. Siz de buraya bir gelin, bir Bismillah deyin, bir el atın. Biz de geliriz, bakarız, istişare ederiz, konuşuruz. Uygunsa eğer orayı hemen tadilatını, tamiratını yapar, halılarını serer. Oraya bir güzel bir hoca efendi oraya koyduktan sonra oradaki çocuklar eğitim almaya başlarlar. Akşam cemaat gelir oraya Kur'an-ı Kerim öğrenmeye başlarlar.
Tabii mahalleli için büyük bir nimet.
Tabii.
Yani Kur'an-ı Kerim'in okunmuş olduğu, sohbetlerin yapılmış olduğu, şimdi hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, اِذَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ ف۪ي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللّٰهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللّٰهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ اِلَّا حَفَتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ. İnsanlar bir yerde toplanırsa, orada Kur'an-ı Kerimler okunursa, bu durumda melekler orayı kuşatıyor ve oraya huzur iner, sekinet iner.
Evet. Evet.
Biz göremiyoruz ama gerçekten Allah'ın nuru oraya tecelli.
İner.
Bütün mahalleli için yani bu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Gerçekten bu önemli bir mesele. Buradan da siz söylemiş olduğunuz gibi.
Bir de Efendi Hazretleri buyurdu ki bir mahallede medrese varsa o oranın manevi karakoludur.
Yani.
O mahallenin manevi karakoludur. Medrese yoksa orası karanlıktır. Eğer mahallede medrese yoksa, bunu şimdi beni dinleyen Müslümanlar düşünsünler, baksınlar böyle etrafına, medrese, mescit bir yer var mı? Yoksa eğer şunu demesi lazım. Bu mahallede medreseyi açmaya ilk ben muvaffak olmalıyım. Buranın banisi ben olmalıyım.
Evet.
Buranın gençlerini medreseye toplayacak, irşad edecek, tebliğ ile, davetle insanları Kur'an yoluna sevk edecek kişi ben olmalıyım diye öncü olmalıyım.
Öncü olmak lazım.
Bu konuda hocam çok gayretli olmak lazım. Ya ben yapamam. Benden no deme. Böyle deme. Allah'ım bana nasip et de.
Yani evet.
Allah'ım hayrı bana nasip et. Allah'ım medrese açmayı bana nasip et. Allah'ım cami yapmayı bana nasip et. Allah'ım güzel işleri yapmayı bana nasip et. Ben anahtarını vurup açayım. Ben o halıyı sereyim. Ben o talebeleri toplayıp rahlenin başına oturtayım. Yarın bunlar unutulmayacak. O rahle şahitlik edecek.
Tabii.
O halı şahitlik edecek. O duvar şahitlik edecek.
Yevme izin tuhaddisu ahbaraha.
Ahbaraha.
Allah Celle Celal buyuruyor ki mahşer gününde, hesap gününde o yeryüzü şahitlik edecek. Şahitlik edecek. Ne demek şahitlik edecek? Peygamberimiz bunu açıklarken diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, o toprak, o yeryüzü, o masa, o duvar diyecek ki sen falanca günde, falanca saatte, falanca yerde değil miydin? Evet. İşte diyor ki bu da yeryüzünün şahitliğidir. Sen şimdi mescidi yaptın, rahleyi koydun, ondan sonra güzel oraya bir minder koydun. Talebeler geldiler, o minderin üzerine oturdular, rahlenin üzerine Kur'an-ı Kerim'i koydular. Hoca geldi onlara Elif, B, T, S, C öğretmeye başladı. Öldün gittin sen. O iş devam ediyor. O çocuğu öğrenen çocuk gitti başkasına öğretti. Öbürü gitti başkasına öğretti. Yarın mahşer gününde denilecek ki sen o mescid yapmıştın ya şöyle bir 20 metrekare, 30 metrekare, 50 metrekare neyse artık Allah'ım çok geniş yerler nasip etsin.
Ya amin.
500 metrekare yerler nasip etsin. Ama açtın ya işte orada bak bu çocuklar öğrendiler. Abdest almayı öğrendi. Kıldığı namazda aldığı abdeste senin ortaksın.
Tabii.
Gusül almayı öğrendi. Aldığı abdeste ortaksın. Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendi. Her Fatiha'da ortaksın. Her harfte ortaksın.
Men delle ala hayrin kefailihi hocam.
Böyle bir hayır var mı hocam ya? Böyle bir ortaklık var mı? Hangi dünya şirketi böyle bir ortaklık vaat edebilir? Yani ne bir kere geleceksin, bir adım atacaksın, ondan sonra bütün yaptığım işlerde ortak olacaksın. Yok öyle bir şey.
Böyle bir ticaret hiçbir yerde yok.
Yok. Yok, bu Allah'ın ticareti.
İşte Peygamberimizin hadis-i şerifinin burada zahiri ortaya çıkmış oluyor, tezahürü. Bir insan bir kimseyi bir hayra teşvik ederse, ona iyiliği öğretirse, onu iyiliğe sevk edecek olursa o kişi iyilik yaptığı müddetçe onu sevk eden kişi de sevaba giriyor.
Evet, evet.
Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bizim bu içinde bulunmuş olduğumuz din-i mübin İslam'ın güzelliklerindendir bu.
Evet hocam.
Yani devamlı sana sevap kazandıracak güzel amelleri Allahu Teala ikram eylemiş bu ümmete.
Evet. Muhakkak.
Şimdi biz
Şimdi Sultan Derneği'ne destek olanlar da hocam, şimdi dedik ki halısını sereceğiz, işte yapacağız, edeceğiz, tadilat, tamirat yapacağız.
tabii ki öyle.
Nasıl oluyor bu işler? Bir mescidi yapmak, oraya halısını sermek. Ve bugün bir halı hocam alıyoruz bir mescide. Metrekaresi 1 milyar olmuş. 1000 lira, 1000 TL yani yeni parayla.
Evet.
100 metrekare olsa 100 bin lira.
Allah Allah.
İşte bir rahlesi, minderi bilmem bir şeyi bir mescidi bir araya getirmek 300 bin, 400 bin paraya buluyor. O Sultander o parayı nereden tedarik ediyor? Bağışçılardan. O işe ortak olanlar da hocam, yani o mescidin yapımına ortak olanlar bu bahsettiğimiz ecre mükafata ortak oluyorlar.
Tabii Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri zaten bu minvalde çok elhamdülillah. İzâ mâte ibnu Adem inqata ameluhu illâ min selâs.
Ay, evet hocam.
Beni Adem vefat edince normalde amel defteri kapanır.
Amelleri kesilir.
Ama amel defterinin açık durmasını sağlayacak olan üç şey vardır.
Evet. Üç şey müstesna.
Veledun salihun yed'u lehu. Kendisinden sonra bırakmış olduğu hayırlı evlat.
Evet.
Bak, kendisinden sonra hayırlı evlat yoksa bile en azından bir talebe yetiştirmeye ya da bir hafız yetiştirmiş, vesile olmuş.
Yetiştir, yetiştir.
Burada okuyan eğer talebe, hafız devamlı onun için dua ediyor.
Allah'ım o benim burada okumam için her türlü imkanı seferber etti, vesile oldu. Allah'ım sen de ona rahmetinle, merhametinle muamele eyle, azabından, gazabından muhafaza eyle diye dua et.
Amin.
İkincisi işte sadakatün cariyet.
İlim, evet, sadakatun cari.
Şimdi herkesin söylemiş olduğunuz gibi hocam, yani bir dernektir, bir mescittir. Orada Kur'an-ı Kerim okunacak. Ama tabii bu da şurada bir hassas bir durum söz konusu. Yani insanlar, Müslüman kardeşlerimiz gerçekten bu hususta çok samimiler ve bütün samimiyetleriyle bu işin içine giriyorlar ama doğru yere de doğru insanlara da yardım etmek gerekir.
Dikkat etmemiz lazım. Tabii ki hocam.
Yani ona dikkat etmek lazım yani. Her hoca ya işte falanca yerde bir şey var, hemen gidelim oraya.
Yok.
Doğru ehli sünnet vel cemaat inancına sahip mi?
Araştıracağız.
İtikadına sahip mi? Yani İmam Efendi Hazretleri'nin güzel, evet, mühim.
Vatanını, milletini sevecek. Şu millete düşman olmayacak hocam.
Allah korusun DAEŞ zihniyetine sahip birisi gelir, biz buna da sahip çıkalım dersek olmaz yani.
Evet, evet. Ehli sünnet itikadında olacak. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashab-ı kiramın itikadı üzerine bir inancı olacak.
Tabii, tabii bu önemli.
Böyle yenilikçi, modernist veya işte tarihselci kafada olup da böyle farklı akımların sahibi olmayacak.
Bu
Onlara dikkat edecek.
hocam Mahmud Efendi Hazretleri'nin güzel bir sözü var. Ben hep onu söylemekten zevk alırım derdi ya. İnsan pazara gittiği zaman, çarşıya gittiği zaman da sebze meyve alırken çürük olanını seçmez. Evine çürük olanını getirmez.
Güzel olanını alır.
Güzel olanını tercih edersin.
Evet.
Yani bu dini mübin İslam'ın çürük meyve sebze kadar kıymeti yok mu? Hoca seçerken de gerçekten inancı, itikadı, ahlakı, ameli güzel olan hocayı seçmek lazım.
Ameli, yaşantısı. Evet.
Doğru hocanın peşinden, her Allah diyenin peşinden gidilmez. Bir bakmışın Allah diye diye kandırmış ve cehenneme kadar götürüyor. Allah korusun, muhafaza etsin hem bizleri hem çoluk çocuk evlat yerlerimizi inşallah.
Amin. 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 Amin.
Bu hususta önemli, burada bir uyarı yapmış olalım yani.
Amin. Evet. Ehli sünnete dikkat edilmesi lazım. Hocalara, kıymetli hocalar takip edilecek.
Şimdi hocam hangi bölgelerde, tek tek bölgeleri de biz eğer zikredersek, yani şu anda sizin faaliyet göstermiş olduğunuz, yapmış çalışmalarınızı.
Hocam birincisi Sultanbeyli'de, Merkez Hasanpaşa'da, Ahmet Yesevi Mahallesi'nde, Adil Mahallesi'nde mescitlerimiz var.
Evet.
Maltepe Zümrütevler'de mescidimiz var. Ümraniye Kazım Karabekir'de hem hanımlar için özel bir mescidimiz var, hem erkekler için özel bir mescidimiz var. Üsküdar Ünalan'da camiyle beraber medresemiz var. O medresemizde tabii dernek faaliyetlerini de yapıyoruz aynı şekilde. Bunu arttırmaya çalışıyoruz. Hedefimiz var. Bu mescitleri arttırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Gerçekten ihtiyaç olan yerler var.
İhtiyaç çok, evet.
Davet, çağrı yapılan yerler var.
İşte bu konuda tabii zamanımızdaki enflasyonun artması, kiraların artması, gerçekten fiyatlar yükseldi. Şimdi bir yeri tutmak, kiralamak gerçekten kolay değil hocam.
Güç.
Buralar ticarethane değil sonra. Yani bir şey satmıyoruz.
Tabii.
Bir gelirimiz olmuyor. Gelirimiz tamamen bağışçıların destekleriyle. Yani bir mescit kuruluyor. O mescidin bir cemaati oluşacak. O cemaat orayı destekleyecek, kirasını ödeyecek. Bu hemen kolay da olmuyor. Belki bir zaman 2 yıl, 3 yıl bir zaman geçtikten sonra bir şeyler oturuyor.
Tabii.
O yüzden biz açarken orayı tamamen vakfın desteğini arkamıza alarak, Sultan Derneği'ni arkamıza alarak yapıyoruz. Bu da bağışçılarımızın üzerine bir yük oluyor. Bu konuda da buradan da duyuralım. Bu konudaki desteklerimizi esirgemeyelim. Destek olmaya devam edelim. Çünkü bu işler gerçekten mühim, önemli. Evet, camilerimiz var elhamdülillah. Ama biz camilere bir muhalif olsun, camilere karşılık olsun diye açmıyoruz. Buralar daha özel yerler. Yani buraya insanlar geliyor, rahatlıkla oturuyorlar, abdestlerini alıyor, çaylarını demliyorlar. Bir pasta börek birileri getirdiği zaman oturup güzel, rahat bir şekilde yiyebiliyorlar, oyun oynayabiliyorlar.
Birebir eğitim olacak netice itibariyle.
Daha samimi bir ortam o. Camiler daha umuma açık yerler olduğu için orada bu istenilen her şey yapılamıyor. Yani insanlar oturuyor, gerekirse muhabbet ediyorlar, sohbet ediyor. Ama camide onu yaptığımız zaman caminin o huşusu, o insicamı bozuluyor. Orada olmuyor bu iş. Ama bu özel mahalle mescitlerinde ders saati var, çay saati var, muhabbet saati var, çocukların oyun saati var. O yüzden önemli, çocukları oraya çekmeye çalışıyoruz. Bunların açılması lazım.
Şunu da söyleyelim hocam, yani yine yapmış olduğumuz faaliyetlerden bir tanesi olması hasebiyle özellikle bu mahalle mescitlerimizde mahallede bulunan fakir fukara, yetim, guraba, ihtiyaç sahibi ailelerin de tespiti yapılıyor.
Açın. Evet, tabii. Tabii, tabii, tabii hocam.
Ve Sultan Derneğimiz kanalıyla da yine biz bu fakir ailelere, ihtiyaç sahibi olan ailelere erzak yardımı da yapıyoruz.
Tabii. Erzak yardımı yapıyor.
Yani sadece aslında bir mescit olarak değil, bir STK olarak, yani orada tamam dini eğitim veriliyor ama mahallenin de hali gözetiliyor, ihtiyaç sahibinin ihtiyacı karşılanıyor.
Değil hocam. Hali gözetiliyor. Evet. Evet. Ramazan ayında iftar yemekleri veriliyor.
Tabi Ramazan, yani muazzam işler, çok büyük hizmetler bunlar.
Erzaklar o dernekler aracılığıyla dağıtılıyor. Ondan sonra hocam, yani orada mesela bir cenaze var. Oraya cenazeye gidiliyor. Bir düğün var. Diyelim bir asker uğurlaması var. Oradaki hocalarımız oraya katılıyorlar. Yani orada bir nevi manevi danışmanlık gibi o vazifeyi yapıyorlar.
Dualar yapılıyor.
İnsanlar geliyorlar, dertlerini anlatıyorlar vesaire. Orada hoca efendi ilgilenmiş oluyor. Bunlar çocuklar oradan İslam'ı seviyorlar, Kur'an'ı seviyorlar. Camiye, namaza alışıyorlar. 5 vakit namaza alışıyorlar, sohbete alışıyorlar. Sohbet şeyi oluşuyor hocam onlarda.
Tabii.
Birlikteliği oluşuyor. Orada o sohbette de bilinçleniyorlar.
Bilinç bir en azından. Tabii ki.
Sohbette şuurlanıyorlar. Peygamberin sünneti anlatılıyor çünkü Kur'an anlatılıyor. Bunlar önemli. Bu konuda bugüne kadar desteklerini esirgemeyen, bundan sonra da desteklerini beklediğimiz kıymetli bağışçılarımızdan Allah razı olsun.
Amin, amin, amin.
Sultandere'de Rabbim Celle Celaluhu muvaffakiyetler nasip eylesin.
Amin.
Rabbim daha nice yerlere bu mescitlerin açılmasını bizi de vesile eylesin.
Amin inşallah.
Sizleri, cümlemizi hep beraber vesile olmayı Rabbimize niyaz ediyoruz. Diyeceklerim bu kadar hocam.
Allah razı olsun kıymetli hocam.
Sizden.
Yani ayet-i kerime Rabbimiz Zülcelal Hazretleri'nin buyurmuş olduğu Estağfirullah Bismillah ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. İbn Abbas radıyallahu anh bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken illa liya'rifun, beni bilsinler, tanısınlar diye tefsir etmiş.
Evet. Diye yarat.
Biz Rabbimiz Celle Celaluhu'yu tanıyalım, bilelim, bizden neler istiyor onu öğrenelim ve öğrendikten sonra da bunu kendi etrafımızdaki kardeşlerimize, sevdiklerimize, konu komşularımıza paylaşalım. Çünkü birlikten gerçekten kuvvet doğar. İnsan ibadet bile ederken cemaatle kılınan namazla tek başına kılınan namaz arasında fark vardır. Hem ecir bakımından hem feyiz bakımından fark vardır. Şeytan daha az musallat olur yani cemaatle beraber olduğun zaman. Dolayısıyla amacımız ve gayemiz İslam'ın birliği, dirliğini yeryüzüne yaymak, fakir fukara, yetim gurabaya sahip çıkmak, muhtaçların elinden tutmak, bir de bilinçli nesil bir sonraki efendim nesle bu ilmi alıp aktaracak gerçekten kavi ve sağlam hocaları yetiştirmek.
Evet. El uzatmak.
İşte Sultan Derneğimizin bu faaliyetleri devam edecek inşallah ve bu hususta da sizin gibi değerli hocalarımız sayesinde inşallah bu işler devam edecek ve aynı zamanda bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan ve destekleyen kıymetli bağışlarımız ve gönülden destekleyen kardeşlerimiz sayesinde inşallah bu hizmetler devam edecek. Allah sizden razı olsun değerli hocam.
İnşallah. Cümlemizden hocam. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun, var olun, cennette nur olun inşallah.
<laughs> Amin cümlemiz.
Kıymetli dostlar, değerli Lalegül TV izleyicileri ve dinleyicileri, bizim Sultan Derneğimizle alakalı genel olarak bilgilere vakıf olmak isterseniz bizleri 0216 420 67 67, 0216 420 67 67 telefon numaralarından arayabilirsiniz ya da 0506 133 06 17, 0506 133 06 17 WhatsApp telefon numaralarımızdan yine arayabilirsiniz. Mesaj gönderebilirsiniz. Veya sultander.org internet sitemizden de yine bizlerle alakalı genel malumatlara sahip olabilirsiniz. Allah-u Teala Celle Celaluhu hem sizleri hem bizleri rızasına uygun bir hayat yaşamaya muvaffak eylesin.
Amin.
Allah-u Teala'ya emanet ediyoruz sizleri. Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın selamı hepinizin üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم عليه في العالمين إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عليه عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم عدد ما صلي عليه وعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم عليه عدد الأشجار ومياه البحار.